Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone ol- olduktan sonra yanındaki zil bildirim açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım, videomuzu like atalım. Videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Bugün sizlere Word'de nasıl tablo çizilir göstereceğim arkadaşlar. Hazır tablo yok, kendimiz <clears throat> çizeceğiz. Hadi geçelim arkadaşlar. Şimdi tablo çizmede nasıl çizilir size göstereceğim. Şimdi ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Ekleye tıklıyoruz. Ekleye tık, tıkladıktan sonra tablo çiz diyoruz. Ve şuradan şöyle, şöyle diyoruz. Tabloyu çiz dedik. Çizdik arkadaşlar. Sonra şöyle diyoruz. Buradan da tabloyu çizdik arkadaşlar. Çizdik, çizdik arkadaşlar. Şöylece diyoruz. Çizdik arkadaşlar. Böyle diyoruz. Buradan da çizdik. Çizdik tabloyu arkadaşlar. Daha daha güzel çizeceğiz. İlk ilk video böyle olsun de, dedim arkadaşlar. İlk video böyle olsun dedik. Dedim. Böyle çizdikten şöyle çizdikten sonra evet arkadaşlar tablomuzu çizdik arkadaşlar. Ee, tabloyu çizdik arkadaşlar. Evet, tabloyu çizdik arkadaşlar. Tablomuzu böyle bir çiz, çizmiş bulunmakta arkadaşlar. Ve tabloyu çizdikten sonra arkadaşlar birkaç, birkaç kişi daha çizelim. Çizelim arkadaşlar. Olmadı. Bir daha çizelim arkadaşlar. Çizelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle tabloyu çizdik arkadaşlar. Ee, böyle tablo arkadaşlar. Bir dahaki daha düzgün tablo yap yapacak, yapmaya çalışacağım. İlk ilk videomuz böyle olsun dedi. Böyle olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. İkinciye daha düzgün çizim sağlayacağım arkadaşlar. Evet, böyle tablo çizdik arkadaşlar. Ee, tabloya herhangi bir yazı yazarım arkadaşlar.
L L L yazdık arkadaşlar. F F F F F F F F F yazdık. Burada e, kafanıza göre bir yazı yazdık arkadaşlar. Kafamıza göre bir güzel bir bir yazımız yazdık arkadaşlar. Böyle tablo, böyle bir böyle tablo çiziliyor arkadaşlar. Evet, okul okuyorsanız arkadaşlar, e, okul okuyorsanız ve staj yapıyorsanız böyle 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 çiziyorsunuz. Bunun biraz daha incesi, biraz daha ince olarak çizeceğiniz arkadaşlar. Ayarlayıp çizeceğiniz, ben ben çizerken ayarlayıp ayarlayıp çizeceğim. Siz de görüp öğreneceğiniz, öğreneceğiniz tablo çizimi arkadaşlar. Ben size tablo çizmeyi öğreteceğim. Ondan sonra bir sürü Word'de Word'de bir sürü şey öğreneceğiniz benden arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Arasmardık. İyi günler.